Evet, herkese merhaba. Mersin Erdemli Arpaçbahşiş bölgesindeyiz yine. Yine Lavinya Deluxe sitesindeyiz. Bugünkü sunacağımız daire on beş katlı binanın birinci katında bir artı bir fakat ayrı mutfak istiyorum diyorsanız bu daire tam size göre. Bir milyon beş yüz elli bin T L buraya istediğimiz fiyat, aidatımız yedi yüz elli T L. Burada kadın erkek hamam sauna da var. Havuzumuz, aqua parkımız, basket sahamız, barbekü alanımız da yine burada mevcut. Şunu da söyleyelim, açık otopark ve güvenliğimiz de yine var. Onu da ilerleyen dakikalarda yine göreceğiz. sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç yirmi altı yirmi dört telefon numarasından da burasının detaylı bilgisi için lütfen benimle iletişime geçiniz diyoruz ve videomuza şimdi başlayalım. Kapı girişinden sonra hemen sağ tarafta iki kapaklı bir W C yerimiz burada mevcut. Hemen de onun yanında ortak kullanım banyo W C'miz var. Karanlık olduğu için pek fazla gösteremiyoruz. Burası bizim yatak odamız. Yatak odamızın da yine ledleri hali hazırda çekili. Yatak odamız da yine güzel bir genişlikte. Yine sürgülü bir e, burada kapımız var. Çift cam, ısı cam. Balkona gelelim. Balkon kısmında da klima motorlarını koyacağınız yer burası. bir artı birlere göre iki tane bizim balkonumuz var. Bu da bizi ayıran yine özelliklerden. İleri zamanda da kombinizi isterseniz buraya da taktırabilirsiniz. Sol tarafımızda gördüğümüz bizim jeneratörümüz. Burası zaten açık otopark alanımız. Sağ tarafta da yedi yirmi dört güvenliğinizin olacağı alan. Burada altı yüz metre denize mesafemiz, yüz metre de yola mesafemiz var. Şöyle bir mutfak alanına gelecek olursak, mutfak alanımızda yine böyle iki kişinin rahatlıkla yani, e, burada mutfağı kullanabileceği bir alanda, küçük de olsa yine bir ayrı mutfağı var. Burada da kokular için ve aydınlık olması için ekstradan bir sürgülü yine, e, şeyimiz var, penceremiz var. Buradan sonra hemen bir yana geçelim. Burada ikinci balkondan ben çıktım. Şu an burası salon alanı. Televizyon ünitesini buraya koyunca burası da L koltuk, e, koyacak olursanız yine burada da sürgülü bir kapımız olduğu için rahatlıkla burada, e, giriş çıkış olabilir. Hemen burada ikinci balkonumuza geldik. Burayı da dilerseniz yine, e, cam balkonla kapatabilirsiniz. Çünkü iki balkonlu diğer balkona, e, klima ünitelerinin motorlarını koyabilirsiniz. Bu alanda yine gayet geniş, dört kişilik masaya konulunca rahatlıkla oturulabilir mi? Tabii ki de oturulabilir. Burası için bir milyon beş yüz elli bin T L istiyoruz. sıfır beş yüz otuz iki yüz elli üç yirmi altı yirmi dört telefon numarasından benimle iletişime geçebilirsiniz. Gaziantep, Mersin, İskenderun'daki tüm gayrimenkulleriniz için lütfen beni arayın diyorum ve sağlıcakla kalın.